Yaşamın Anahtarı değerli konuğumuz Ünal Güner Bey'le, eğitimci, yazar kimliğiyle kendisiyle sohbetimiz devam ediyor. En merak ettiğim konuda kalmıştık hocam. Bu yaşanan sıkıntılar, duygusal çöküşler, işte duygusal dönemlerimiz bizim bedenimize nasıl yansıyor? Öfke demiştiniz, karaciğeri etkiliyor. Tam da orada kalmıştık. Oradan devam edelim mi hocam?
Evet. Evet. Şimdi birçok kişinin tabii ki belki öfkeyle, öfkeli olmayla ilgili belki konusu olabilir. Bunun şimdi ana nedeni ne dedik? Kişinin bir alanda hareket etmemesi. Hareket edebilmek için bazen kıskançlığa, bazen kızmaya, bazen öfkeye ihtiyaç duyulur. Öyleyse neden ihtiyaç duyduğunu önce anlamamız çok önemli. Ama kişi görmeyi reddediyorsa öyle zamanlarda bırakın o öfke onu birazcık yaksın, kavursun.
Bazen diyor hocam insanlar, ben böyleyim, beni böyle kabul edin.
Beden. Evet, tamam. Biz seni öyle kabul edeceğiz. Hatta kişi kendisini de öyle kabul etmesi önemli. Biz yaşadıklarımıza itirazdan kabule geçebildiğimiz oranda hayatımızı kucaklayabiliyoruz ve kucaklanabiliyoruz. Bir insan kendi değerini bilebiliyorsa değeri bilinebiliyor. Bir insan kendini sevebiliyorsa hayat aynasında sevilebiliyor. Şimdi biz kendimize nasıl davranıyoruz? Kendimize kızıyorsak, yargılıyorsak bizi yargılayacaklar.
Tabii. Dışarıdan nasıl görünüyoruz?
Evet, önce sen bunu yaptın.
Böyle görünüyoruz aslında.
Yani hayat eğer bir aynaysa burayı anlayabilmemiz çok önemli bir mekanizma. Biz kendimize nasıl davranıyorsak hayat ve hayatımızdakiler de bize öyle davranıyor. Peki biz şimdi bizi öfkelendiriyorlar, kızdırıyorlar diye bu sefer kime şikayet edebiliriz? Zaten ben kendime böyle davranıyorum. Ben zaten kendime eğer beğenmiyorsam birilerinin de hayat aynasında beni beğenmemesi çok normal. Peki öyleyse sen kendini niye onaylamıyorsun? Niye beğenmiyorsun diye bir soracağız kendimize. Tamam işte kaşım şöyle, gözüm böyle, işte annem böyle, hayatım böyle.
Şartlar böyle, evet, bir sürü bahanemiz var.
Bir sürü şimdi şikayetler yapabilir. Bunların hiçbir tanesi aslında bir bahane bile değil ama kişi kendini bunlarla kandırabilir. Oysa ki dünyada ne kişiler var. Yani öyle ailelerin içine çıkıp da zirvelere ulaşanlar, işte yani çok ters gibi görünen ortamların içinde bir sürü güzelliklere ulaşanlar var.
Evet.
Hatta şöyle bir bilgiyi de oraya not edelim. Kendini en zayıf ve en güçsüz hissettiğin alan çocuklukta en güçlü alanın olur.
Bunu hatta ben kendimden de şöyle bir örnek veriyorum. Ben mesela çok kolay kandırılabilir bir insandım. Yani kim ne dese inanıyordum. Çünkü birinin yalan söylemeyle ilgili bir bilgisine ikna olamıyordum.
Ya da siz hiç söylemediğiniz için zihninizde yalan yok.
Evet, herkes böyle zannediyorsun.
Evet.
Ve herkes özünde çok iyi, Allah en mükemmel şekilde yarattıysa kim kötü olabilir ki falan diye böyle bir kendini kandıran kişi bu sefer kim gelse onu kandırıyordu. Şimdi bu sefer o kanmamak için okuma yapmak zorunda kaldı. Şimdi bugün kendimi güçlendirdiğim, hayatı okuma, insanı okuma alanım normalde benim çocukluktaki en zayıf alanımdı.
Hı hı.
Yani herkese kanan, herkesin hadi gel dediğinde işte gidebilen, işte bak hayır diyemeyen, alanı olmayan, şimdi kime ne cevap vereceğini öğrenebilmek için kişileri okumak zorunda kaldı.
Evet. Hayır diyemeyen belki de.
Şimdi bak bu benim zayıf alanım. Bu zayıf alanım bugün oradaki eksiklikleri güçlendirerek, fark ederek kendimi geliştirdiğim alanım. Her birimizin böyle. Kimi sesiyle, kimi sanatıyla, kimi iradesiyle, kimi aklı, zekası, teknik özellikleri, belki yöneticiliği, belki konuşabilmesi. Yani birçok mesela çocukluğunda konuşamayan kişiler ileride çok iyi hatip olabiliyorlar mesela.
Ben mesela hocam, yani hatırlıyorum şimdi çocukluk deyince indik yine çocukluğa. Çok böyle kendini ifade edebilen bir çocukluk olmadı. Hani lise dönemi ve ilk üniversite dönemi bile böyle geçti. Çok fazla şey düşünürdüm ama çok konuşamazdım. Şimdi mesela konuşmayı seviyorum.
Program yapımcısı, konuşmacı, yani hatta bir işte psikolog.
E, <chuckles> Evet.
Şimdi bir bakıyoruz, şimdi bu alanda güçlü.
Konuşuyorum hep. Evet.
Yani birçok kadından bu alanda çok daha güçlü bir Yeliz var. Peki bu neden? Çünkü kendini bu alanda çok zayıf hissediyordu. O yetersiz gibi görünen alan üzerine odaklandı ve bu alanı büyüttü.
Gerçekten çok yetersiz hissediyordum.
Evet.
Çok iyi hatırlıyorum öyle ortaokul sonları falan. Balkondaydım böyle dışarıya bakıyordum. Kocaeli'nde yaşıyorduk böyle deniz manzaralı bir yerde. Ya diyorum o kadar çok şey düşünüyorum, niye konuşamıyorum ben? Yani herkes ne güzel konuşuyor ama ben konuşamıyorum.
Evet. Şimdi tam da işte ikimizin de bu örneği her birimize bir örnek olsun.
Evet.
Kendilerini zayıf hissettikleri alana odaklanmaları yeterli ve o alanda çok güçlü olacaklar. Tabii bir de şu var. Erteleyip ihmal edenler hariç.
Hı hı, hı hı. Evet.
Şimdi eğer o alanda diyelim ki Yeliz odaklandı, bak ben bu alanı aşayım, başarayım, işte kendisiyle ilgili birkaç adım attığı için önünde bir baktı ki televizyonlara kadar gelmiş. Bugün işte diyelim ki ulusal bir kanalda bir anlatıcı, aktarıcı, dillendirici, ifade edici.
Şu anda konuşuyorum. <chuckles>
Öyleyse her birimiz de aslında zayıf gibi görünen konular gelecekte bizim güçlü taraflarımız olacak.
Evet.
Ve bunun tam tersi de çok güçlü olan taraflarımızda da zaten o alanlar çok güçlü deyip zayıflamalar bu sefer oluyor.
Evet. Bunu hiç konu etmiyoruz aslında. Çok önemli bir noktaya değindiniz gerçekten.
Evet. Mesela bunu bedende çok basit şöyle anlatabilirim. Benim taş gibi midem var diyenlerin <laughs> çoğu mideleri taş gibi oluyor. <laughs> Şişiyor, hastalanıyor, işte ülseri, koliti bilmem nesi bir sürü sindirim sistemleri bozuluyor. Hele özellikle reflüler bilmem ne. Bunların her bir tanesi de o sağlam diye bu sefer oraya çok yüklenme var. Yani evet.
Sağlam diye istediğini yiyip içiyor. Mesela bir mide söylediniz, doğru. Hani benim midem kaldırır, öğütür, her şeyi yapar, sağlam zaten.
Hı.
Bu sefer yavaş yavaş o kötülüğü de biriktirmiş oluyoruz, değil mi? Böyle midemizi hasta edecek.
Evet. Tabii. Tabii şimdi belki birçok dinleyicimiz şunu merak ediyor. Şimdi madem ki hayat bir yolculuk ve biz bu yolculuğun içinde bir yolcu olarak bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ve nelerle karşılaşacağız? Şimdi öncelikle aslında hayatımızda biz kendimizle mutlu olduğumuzda bir yolculuğun tadını alabiliyoruz. Yani eğer ben kendimle barışık değilsem nereye gidersem gideyim huzursuz ederim. Ama barışıksam da oraya huzur götürürüm.
Evet.
Şimdi bazıları diyor ki ben bu işi bırakacağım. Bu evden çıkacağım. Bu eşten ayrılacağım.
Hı hı, hı hı.
Tamam, bunları yine yapabilirsin. Ama gel önce orada o alanla, o kişiyle bir barış. Onunla neden böyle bir küslüğün var, bir sorunun var?
Affetmiyorsun. Bir de insanlar affetmiyor hocam, değil mi? Çok zorlanıyorlar bazı şeyleri affetmekte.
Tabii şimdi
Sanıyorlar ki hani karşıdan yapılan şeyleri unutacaksın.
evet.
Aslında unutmak değil, duygusal yüklerinden arınmak.
Hı hı.
Ben
Ya tabii orada bunun nedenleri, sebepleri ve hele bir de helalleşme ile ilgili bakabiliyorsa. Yani bazen evet bir kişinin affedebilmesi de bir mekanizmadır, <clears throat> bir mertebedir.
Hı hı.
Ama onun üzerinde de gerçekten alışverişin ne olduğunu ve neden buluştuğunu anlayarak helalleşebilmesi çok daha kıymetlidir. Mesela biz eğer bir ilişkiden ne aldığımızı göremiyorsak, annemiz olabilir, bir kadın ya da bir erkek ilişkimiz olabilir.
Hı hı.
Bu ilişkiden ne aldığımızı görmeden sürekli verdiğimizi görüyor ve verdiğimizi söylüyorsak o ilişkiden bir şey alamamaya ve o ilişkiden de yeni bir ilişkiye geçememeye başlıyoruz. Burası çok önemli bir kilit nokta.
Evet.
Birçok belki hani yeni ilişkilere başlayacaklar, yeni aşklar, yeni sevgilere açılacaklar için.
Aynen, çok önemli mesaj olsun.
Şimdi bundan önceki ilişkinde sen ne aldığını gördün mü? Verdiklerini saydın. Saçını süpürge ettin, şöyle verdin, fedakarlıklar yaptık, bilmem neler ya.
Çok fedakârdın.
Evet tamam, bunların değil mi hepsini yaptın ama ne aldın? Şimdi bununla ilgili çok önemli bir geçenlerde bir bilgi aktarıldı. Şimdi bir evlilik var.
Hı hı.
Kadın bir şikayette geliyor. Diyor ki <clears throat> kocam çocukları ve işte önemli şeyleri aldı ve gitti ve ben evde yalnız kaldım.
Kocam beni nasıl terk eder diyor. Nasıl bilmem ne yapar. Çocuklarım hadi o terk etti, nasıl terk edilirim ben?
Evet.
Biraz önce dedik ya, ifadeler bir imzadır. Ona direkt ben şunu sordum.
Nasıl terk eder?
Onları yollayabilmek için geçmişteki evliliğini, tanışmış olduğunu, geçmişten aldıklarını silmeyi ve yok saymayı diledin mi, dillendirdin mi? Evet tabii ki dedi, seninle hiç tanışmasaydım dedim dedi. Peki onunla tanışmasaydın ne olur? Çocuk da olmaz. Bakın yaratım mekanizması,
Çocuğu da aslında yok ediyorsun orada yani.
evet. Onun çocukları onu çok sevmesine rağmen babalarıyla beraber gidiyorlar ve kadını yalnız bırakıyorlar.
Gidiyorlar.
O yalnızlık hali aslında o erkekle onun tanışmamış hali, evlenmemiş hali. Bakın dileği nasıl yerine geliyor insanın. Şimdi onun için ağzımızdan çıkan sözlere, kelimelere dikkat edeceğiz.
Çok çok güzel bir örnek oldu. Yani o dileğini gerçekleştirdi aslında.
Evet.
Yani.
Ve ne aldığını görmedi. Oysa ki biz ne aldın? En azından oradan bir çocuk aldın sen.
Tabii.
Veyahut ilk buluşmanda sevgi aldın, aşk aldın, daha sonra suistimal edilmiş olabilir.
Mutluluk oldu, mutlu anlar yaşadın.
Evet. Onun için bunları da göreceğiz. Yani aman bu çok kötüydü. Çünkü şöyle bir mekanizma var. Bir özellikle insan sevdiği birinden ayrılabilmek için onu kötülemeye ihtiyaç duyuyor. Bu çok önemli bir psikolojik bilgi.
Evet. Olumsuz taraflarını ortaya çıkartıyor yani.
Evet. Başka türlü diyor bırakamıyorum.
Evet.
Tamam da bu sefer ne aldığını göremediğinde zaten bitiremiyorsun o ilişkiyi. O ilişki devam ediyor. Ya olur mu diyor, ben boşanalı 10 yıl oldu. Ya 10 yıl önce boşandıysan niye hala bahsediyorsun? Niye öfkelenip kızıyorsun? Çünkü sen hala ayrılmadın.
Evet.
Hayır boşandım. Tamam boşandın ama ayrılmadın.
Ama ayrılmadın. Böyle örnekler var hocam. Evet, siz böyle söyleyince hem danışanları düşünüyorum hem yakın çevremi de düşünüyorum.
Evet.
Hala eski eşlerine çok konuşan, gündemde tutan tanıdığım insanlar var.
Evet. Çünkü onlar aslında babalarından ayrılmadılar. Onlar eski sevgililerinden, eski kocalarından.
Hı hı.
Onlar sadece boşandılar. O kağıt üzerindeki iş.
Kağıt üzerinde ama gönülden ilişki devam ediyor.
İlişki devam ediyor. Oradan besleniyorlar. Bazıları da çocukları üzerinden bunu yaparlar. Yani bak çocuğuna şöyle yapıyor. Sana ne? O onun babası ya da onun annesi.
Evet.
O bütünlük içinde geldi. O anneyi seçerek geldi. O babayı seçerek geldi. Ya, babası eksik davranıyor. Ben şimdi babasının yerine geçeceğim. Hayır. Sen anne ol hakkıyla. Baba değil. Ya da sen baba ol. Annelik etmeyi bırak. Onların arkasında hep başka hesaplar vardır. Yani bir taraftan diğer tarafı kötüleme, eksik ve aşağı gösterme vardır.
Hı hı.
Bir anne ya da baba Çocuğuna eşini kötü ya da yanlış gösteriyorsa çocuğunun bütün hayat kaidesini, dengesini bozar.
Çok doğru, bu çok önemli bir mesaj.
Evet. Ve çocuğuna böyle bir kötülük yapacak kadar bencilse bir kişi, tabii ki onun mahsulü de çocuğunun ona yapacakları, rahatsızlıkları, sorunları ve hastalıkları olarak ileride ona yansıtılıyor.
Yine geri dönecek değil mi?
Evet.
Çocuk büyüyecek.
Bumerang geliyor kişinin kendisine.
Aynen. Çocuk da ikili ilişkilerini, romantik ilişkilerini yaşamaya başladığında o kısır döngü ne öğrendiyse, ne verildiyse anne baba tarafından aslında yine aynı yere, merkeze geri dönecek yani.
Evet. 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 Yani bunu tabii ki çocuklarına yapanlar önce kendilerine yapıyorlar. Kendi hayatlarına, kendi yaşamlarına değer vermiyorlar. Diyelim ki şimdi bir karı koca yeteri kadar iyi bir ilişkide değil.
Hı hı.
Ayrılmak istiyorlar ama çocuğumuz var diye de ayrılmıyorlar.
Çoğunlukla bu tabii sizi dinlemek istiyorum.
Evet. Ve bu sefer onların çocukları da ileride yanlış bir ilişki kurup kendi çocukları için sürdürmek zorunda oldukları bir ilişkinin içine giriyorlar. Şimdi bakın, çocuklara iyi bir miras verelim derken verilen miras bu.
Evet.
Tabii ki öncelik ilişkiyi iyileştirmek, iyi bir anne baba olabilmek ve anne baba olarak da iyi bir sevgili olabilmek, sevgiyle akabilmek. Bunu beceremiyorsa ve ayrılmak istiyorsa, çocuk var diye ayrılmaktan vazgeçenler işte mahsulleri huzursuzluk olarak çocuklarına seyrediyorlar. Çocuk bir bakıyorsunuz ki intihara meyilli olmuş, bağımlı olmuş, madde bağımlısı fark etmiyor, illa uyuşturucu, alkol değil.
Bağımlı hale gelmiş. <clears throat> Evet, evet. Kimyasal, evet, evet.
Bazen de para bağımlısı, lüks bağımlısı, konfor bağımlısı, işte estetik bağımlısı, aşırı...
Şu anda ne kadar çok var değil mi hocam bunlarla ilgili estetik bağımlısı hani dediğiniz.
Çok, çok. Evet. Ve şunu kendinden memnun olmayan bir sürü insanlar var. Tabii ki yapılabilir. Her şey dozuyla, ayarıyla her birimiz fayda için yapabiliriz.
Hı hı.
Ama bedenin, maddenin, dünyanın ya da işte diyelim ki bir aşırılığın bağımlısı olunuyorsa kişinin hayatından tat gidiyor. Ve bu dünyada şöyle düşünün. Allah korusun. Herhangi bir izleyicinden yani şu tadını ver de sana şimdi 1 milyon doları verelim desek verir mi? Vermez.
Vermez.
Bakın. Ama oysa ki ne kadar ucuza verebiliyor. Sadece bir bağımlılıkla. Sadece kendi değerini bilmemekle bir insan hayatının tadını bedavaya bile verebiliyor.
Hayatını, doğru söylediniz, bedava vermiş oluyor bütün hayatını.
Evet. Oysa ki bugün gençlerimiz her bir tanesi şimdi zamanı nasıl kullanıyor? Zaman bizim en değerli araçlarımızdan bir tanesi. Çok kıymetli bir hediye. Çünkü biz burada bir süreyle varız.
Yolculuğumuz bir süre.
Evet. Yani tabii ki bu süre an içerisinde çok uzun ve çok kısa hissedilebilir ama bir süredir. Yani belirli bir sınırı vardır. Ve bu sınırın içerisinde biz şimdi bu yolculukta neler alalım, neler yaşayalım?
Evet, birbirimize kızarak, öfkelenerek, birbirimizi yargılayarak geçirebiliriz bu süreyi. Bu bizim seçimimizdir.
Süre geçiyor zaten. Bunu durdurma şansımız yok.
Evet. Evet.
Devam ediyor.
Akacak.
Şu an burada dursak bile devam ediyor.
Evet.
Durduramadığımız bir şey.
Peki şimdi bundan fayda elde etmeyi, tad almayı, lezzet almayı, güzelleştirmeyi becerebilir miyiz? Evet. Her birimize bu kabiliyet var mı?
Evet.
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 Peki hayatımızı tatlandırabilmek ve tadını kaçırabilmek bize bağlıysa kim neden huzuru ya da huzursuzluğu seçer?
Hı hı.
İşte burada bu soruda şunu göreceğiz. Bazıları gerçekten huzursuzluktan beslenmek isterler. Onlara hani mecazi olarak şeytanın huzurunda olmayı seçenler diyoruz. Bazıları da gerçekten huzurda olmayı seçer. Huzur onlara tat verir. O huzurun dinginliği içerisinde görmek, paylaşmak, birbirine tat, lezzet verip lezzet almak bizi bir huzurundalığa çıkarır. O huzura davet edildiğimiz yer Allah'ın huzurudur. Kişi ister o huzuru hani bir yaratıcıyla birlikte hayal edebilir.
Hı hı.
Çünkü bu sefer her buluşmamızda birbirimizin kalbine, yüreğine dokunuruz ve birbirimizle o kucaklaşmadan zevk alırız, tat alırız ama tat da veririz. Tat almıyorsak tat veremiyoruz.
Evet, karşı.
Onun için her birimizin belki de kendi hayatına, yaşamına, yaşam aşığı olarak akması önemli. Bu da bu sefer gerçekten sevdiği işte, sevdiği insanla, sevdiği bir hayatı, sevdiği bir kaderi dillendirecek ona bir fırsat verir. Peki bu benim elimdeyse, yani ben hayatımı ve kaderimi dillendirerek her bir olayın altına imzamı, ifademle atarak kaderimi oluşturuyorsam, şimdi nasıl bir kader seçeyim?
Hı hı.
Şimdi her birimize soralım. Nasıl bir hayatın içinde olmak isteriz?
Evet.
Tabii hepimiz iyi isteriz ama yapmıyorsun.
Eylem yok.
Çünkü ne kadar ona değer verildiğini görmüyor insan. Bütün kainat oturmuş, diyorlar ki şimdi sen dillendir, biz seni dinliyoruz ve senin istediğin gibi bir hayatı sana verelim. Şimdi birçok kişi belki şöyle düşünebilir. Ya nerede? Ben neler istiyorum, neler diliyorum da olmuyor. Gel bir bakalım diyoruz.
Olmuyor. Evet, evet, evet.
Bak, istediğin ve dilediğin her şey aslında nasıl oluyor ve bunun bir matematiği var. Kelimelerin, ifadelerin, sözlerin nasıl bir matematik olduğunu Türkiye'de ilk defa belki Ünal Güner Atölye olarak açtık. Önce ifade tamiratçılığı.
Hı hı. Ne güzel ifade tamiratı.
Ardından evet ifadeleri tamir etmeyle başladık.
<chuckles> Çok güzel.
Ondan sonra ifadenin simyasını, ondan sonra söz büyücülüğünü ve şimdi de kelam bilginliği olarak gelin şimdi bakın kelamlarımıza, kelimelerimize neler yapıyoruz.
Hı hı.
Kendimize yaptıklarımızı bir görelim. Hatta Dostlarımıza, çocuklarımıza bile neler yapıyoruz. Yani biz sözlerimizle büyü yapıyoruz.
Evet.
Hani öyle abra kadabralar bilmem neler.
Hiç gerek yok aslında. Sözün büyüsü.
<laughs> Evet, evet. Çünkü bu çağrı sistemi kainatın çok önemli bir mekanizması.
Sözlerin büyüsü.
Bu sebeple kutsal kitaplarda sürekli şunu söyler. O bir şey olmasını istediğinde ol der. Yani bir ifadeyle her şey oluşuyor.
Oldu, evet, evet.
Yani Allah düşündü, parmak şıklattı, işte hayal etti, oldu değil. Bir söz söyledi. Ve onun suretinde yaratılmış olan insan da illa ifade edecek, söyleyecek. Peki dostlarımıza soralım şimdi. Sen taleplerini dillendiriyor musun? Bazıları şöyle diyor. Ya zaten işte benim bütün taleplerim kainat tarafından bilinmiyor. Bilinmiyor. Sen dillendirene kadar.
Nasıl dillendireceğiz hocam? Hemen araya girdim ama çok merak ettim.
Evet.
Hani biz bir şey istiyoruz mesela, ev istiyoruz, araba istiyoruz, insanların belli istekleri var. İyi bir iş istiyoruz mesela. Bunu dilerken, o büyüyü sözün büyüsünü gerçekleştirirken nasıl bir ifade kullanacağız?
Tabii şöyle.
Kelimelerimiz ne olmalı?
Bu özellikle sırlı ve birazcık da ters köşeli bir bilgidir.
Hı hı.
Yani birçok kişi şöyle zanneder. İşte bak ben şu olmasın diyorum. Öyleyse bu olmayacak. Yapma diyorum, yapmayacak. Oysa ki sadece ol var. Yani bir şeyin biz olmasını söyleyebiliriz. Olmaması diye bir şey yoktur. Bu ne demek? M'ler, ma'lar devre dışı kaldı demek.
Olmalı, yapmalı, yok.
Evet. Yani sadece ol diyebiliriz. Yap diyebiliriz. Ya da bir şeyin kökünü söyleyebiliriz. Ondan sonraki takılar devre dışı. Çünkü kainat o titreşime bakar. Sen böyle bir mekanizma varsa sadece talep ettiklerini konuş. Olmamasını istediklerini değil. Ya bak şöyle şöyle gideceğiz ama orada da başımıza şöyle şöyle şeyler gelmese. Niye bunu söyledin? Gelmese, mese yok.
Gelmese, gel.
Gel var.
O olumsuz gelecek, gel.
Evet. Şimdi bu ifadenin, bu matematiğini öğrenmekle önce başlayacağız. Ve bu sefer bir bakacağız ki, aa bak böyle demişim, şöyle olmuş. Şimdi bazıları diyor ki hani yine korumalı söyleyelim.
Hı hı.
Hani kaza vermesin diyor.
Evet.
Niye bu aklına geldi senin? Bir sürü seçim yapacağın şeyler vardı.
Evet.
Gel oraya güzel bir şey söyle. Ya harika bir yolculuk olsun. Yolculuktan keyif alalım.
Keyifli yolculuk olsun.
Ha bunu söylemiyor ve olumsuz bir şey söyleyip de o da başına geldi. Bak bunu söylemedik.
Bak zaten evet, söylemedik.
Şimdi burada tabii belki şurayı görmemiz önemli. Bütün kainatın bizi dinlediğini görmek önemli, hissetmek önemli. Bu titreşim lisanı aslında.
Yani atomların, nesnelerin, her birimizin, organlarımızın, duygu ve düşüncelerimizin bir titreşimi var. Ama en güçlü titreşim sesimiz.
Ses.
Ve sesle verdiğimiz, dokunduğumuz, kainata ol dediğimiz an bir şeyin olu vermesinin kolaylığı var. Biz bu olu ne istediğimizi bilerek yaptığımızda gelen sonuçtan memnun kalıyoruz. Diyoruz ki aa bak beni memnun etti. Fakat işte o ma'lar gibi ya da neye yol açacağını bilmeden bir kelimeyi, bir ifadeyi dillendirdiğimizde başımıza bu geldiğinde bu sefer itiraz edebiliyoruz. Ben bunu mu istedim şimdi? Bunu mu söyledim? Yani koca kainatın yaratıcısı benim söylemimden bunu mu anladı? Hayır, bu bir matematik. Bilgisayar otomatik çalışır.
Bunu sen istedin ve dile getirdin.
Evet. Ve şuur altının dili budur. Şimdi diyelim ki bir kişi sürekli kesinlikle kullanıyor. Kesinlikle şöyle, kesinlikle böyle.
Evet.
Şimdi bunu diyorsa kişi sert içeride bir enerjiye ihtiyaç vardır. İçeride hayır diyemeyen, hayırı yeteri kadar bilmediği için sert ve keskin olmaya ihtiyaç duyar.
Hı hı.
Ama diğer taraftan da bu onun içeride safra kesesinde çamurlaşma ve taş birikintisine yol açar. Bakın şimdi hop organa atladık.
Bunu duymuştum. Evet, çok ilginç. Bir konuğum daha bahsetmişti bundan.
Hı hı.
Çok ilginç. Hemen böyle yaşanan o söylenen o sözlerimizin büyüsünün organlarımıza etkileri geldi değil mi şimdi?
Evet.
Mesela o başka var mı hocam örnek verebileceğiniz?
Var. Bütün kelimelerle ilgili yani şeyimiz mesela keşke dediğinde geçmişe özlemle ilgili alakalı olduğu için burada ne var mesela?
Ha, evet. Hangi organlarımız?
Anı, olanı yeteri kadar beğenmeme ve anın tadını almama var. Her şeyin tabii bir matematiği var. Yani bu kelimeyle değil, matematiğiyle birlikte baktığımızda demek ki kişi şu anın tadını almıyor ya, bu anın tadını bırakıyor, geçmiş tatlarla oyalanıyor.
Geçmişteki.
Öyleyse onun tadı alınacak ve o kişi şeker hastası olacak. Bakın tık tık tık.
Hımm.
Ya işte bak ben 3 yıldır yapıyorum. Hayır. Belli tabii ki bir zamanla her şeyin bir demi var. Ama organlarda bu başlıyor.
Hı hı.
Ya da aşırı kontrol etme isteği bu sefer mideyle ilgili başlıyor. Ya da işte kişi
Mükemmelliyetçi mesela kontrol isteği gerçekten de baş ağrıları, evet.
evet, evet. Bir bakıyorsun midede işte suçlamayla ilgili ifadeler varsa ağrılar ya da acelecilik varsa, zamanla babayla ilgili öfke varsa, halledilemeyen konular varsa bu sefer hadi hemen şimdi çabuk zamanla kavga var. Şimdi aslında her bir kelimenin frekansı, bağları ve bağlantıları var. Bu ilk başta sanki bazılarına zor gibi gelebilir ama bizim o diyelim ki kelam bilginin içine girdiğiniz zaman her birinin kolaylığı veriliyor. Aa, ne kadar basitmiş. Kullandığımız bütün kelimelerin aslında bir kader yaratıcı etkisi varmış diye görüyoruz.
Ve o işte hani cüzi irade dediğimiz şey, bize verilmiş olan bu hak bizim kelimeleri seçmemizle başlıyor. Bir konuşma yaparken hangi kelimeleri seçelim? Şimdi bu olumlama değil söylediğim. Bazıları bunu olumlamayla karıştırıyorlar.
Hı hı.
Yani haşa sistemi, Allah'ı kandıramıyoruz. Hani sen içeriden kalbinin titreşmediği bir kelimeyi söyleyerek ah bak ben bu olumlamayı yaptım şimdi oldu bitti falan. Bunlar hani sadece şaka olur.
Şu anda en popüler konular bunlar aslında çok fazla konuşuluyor ama çok dediğiniz gibi derin bilgiyle öğrenilmesi ve bunu anlam katmak, yani hayatımıza uygulamak burada çok önemli.
Evet. Evet.
Hemen öyle oldu bitti değil de dediğiniz gibi daha derinden çalışmak ve düşünmek belki de hayat yolculuğumuzda hocam.
Evet. Ki zaten Yolcu kitabının da zannediyorum kaçıncı kapısının? 5. kapısında.
Şöyle kitaplarınızı gösteriyorum.
Evet. Oh maşallah ne güzel be.
Hocam yaşamın anahtarı nedir? Programımız sona ererken bu soruyu sormak istedim size.
Evet. Şimdi şöyle. Biz eğer buradaysak canlıyız. Burada değilsek canlı değiliz. Öyleyse bugün için diyelim ki bugün verilen anahtar buradalık. Yani sen eğer bulunduğun bu bedenin şu anın içine geldiysen nasıl gelirsin? Geçmiş ve gelecekten özgür olarak buradaysan anahtar elinde. Ne yaparsın o zaman? Her olaya, her duruma yeniden yepyeni sen olarak bakarsın. Onun adı buradalıktır. Burada olmanın bilgisidir.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım tekrar konuk sizi alabiliriz.
İnşallah.
Çok keyifli bir sohbet ve ben de çok şey öğrendim. Çok güzel bir şekilde dinledim.
Ne mutlu. Çok güzel paylaşımlar oldu.
Evet.
Ben de sizden böyle güzel feyz aldım.
Evet, kitabınız zaten çok satanlar listesinin en başında. Ben de ilk fırsatta, evet çok okunsun.
Çok okunsun. Çok satıyor çok şükür. Çok da okunsun.
Evet, öğrenelim hocam bunları değil mi?
Evet.
Nasıl konuşacağız, sözün büyüsünü hepimiz öğrenelim.
Evet. Evet.
Çok teşekkürler hocam tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yaşamın Anahtarı bu haftalık sona eriyor. Önümüzdeki hafta değerli konu ve konularla birlikte olmak dileğiyle iyi hafta sonları.